Göstergelerden bir tanesi halk birçok konuda bilgisiz. Bilgilendirme konusunda şikayetleri var, eleştirileri var ve bunların önemli bir bölümü de doğrudur. Önderliğin halka taşırılması konusunda bir eksiklik olduğunu fark ettik. Önderliğin ne yapmaya çalıştığı konusunda insanlar güveniyorlar, inanıyorlar. Fakat bu konuda bir bilinç eksikliği olduğunu gördük. Bu geçen toplantı içerisinde hemen hemen her şeyde bunun biraz farkına vardık. O nedenle bu tür toplantıların çok daha yaygın bir şekilde yapılması gerekiyor. Yani her konuşmamızdan sonra insanların sürece dair kafaların biraz daha aydınlandığını, bunları kendilerinin ifade ettiğini görmek bizde böylesi bir kanıyı uyandırıyor. Yani.
4 Ocak'ta bir de miting düzenlenecek. Mitinge dair ne söylemek istersiniz?
Miting çok önemli. Miting çalışmalarına her kurum, her dernek, yani siyasi yapılanmaların hemen hemen tamamı var güçleriyle katılmak zorundadır. Yani olması gereken budur. İşte sağda solda birileri ifade ediyor. Bu mitingi de provokatif bir eylem olarak değerlendiriyorlar. Bunun kabul edilecek bir tarafı yok. Kürt halkı kendi önderliğinden vazgeçmez. 4 Ocak mitingi Amed'de istasyon meydanında en güçlü bir şekilde dile getirilecek. Önder Apo'nun özgürlüğünü halklar, inançlar, kadınlar en güçlü bir şekilde dillendirecekler. Bu noktada dillendirmekle kalmayacaklar. Önder Apo'yu mutlaka özgürleştirecek.